Ben şimdi kendi adımıza konuşunca bir yıldır konuşuyorum, basınımız burada. İlk defa, ilk defa bu kadar çok kameraya konuşuyorum. Sitemler ettim bir yıl boyunca. Sitemler ettim. Sitemler ettim ben. Bir yıl boyunca sitemler ettim. Sitemlerim, sitemlerimin bazıları milletimiz için mahzunluk sebebi oldu. Bazen önümde bir tane kamera buldum, bir tane mikrofon. O bir tane mikrofona şöyle seslenmek zorunda kaldım. Çocuklarımızın katillerinin önüne prompter cihazı koyuyorsunuz. Kandil'de evlatlarımızı vura vura yaşlanmış katiller sürüsüne canlı yayın araçları gönderiyorsunuz. Milletinizin evlatlarının önüne, milletinizin, milletinizin evlatlarının önüne, milletinizin evlatlarının önüne bir tane mikrofon gönderiyorsunuz. Ben o bir tane mikrofona konuşurken de, mikrofonsuz konuşurken de Türk milletine konuşuyordum. Partime değil. Oy derdine konuşmuyordum, istikbale konuşuyordum. Memleketin geleceğine konuşuyordum. O zaman milletimin kalbine yük oldu söylediklerim. Ben memleketin evladıyım. Kendimi bildim bileli vatanıma, milletime, dinime, devletime adanmış bir ömür yaşadım. Bir gün devlet millet düşmanlarına gülmedim, tebessüm etmedim. Bir gün devletime kem gözle bakana meyil etmedim, kapıda karşılamadım, ağırlamadım, uğurlamadım. Bana bir mikrofonu çok gördünüz dedim, sitem ettim. Sitemim milletimin kalbine giren düştü. Sitemim, sitemim niyazımla buluştu. Ben dedim sözümü milletimin kalbine emanet ediyorum. Önümdeki bu bir mikrofona söylediğim sözü Allah'a emanet ediyorum. Göreceğiz dedim sizi, iktidarı kastederek. Göreceğim dedim sizi. Önüne Kandil'de evlatlarınızı vura vura yaşlanmış katiller sürüsüne koyduğunuz mikrofonlarla siz bir tarafsınız. Önümdeki bir mikrofon ve milletim, ben bir tarafım, göreceğim sizi.